Merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuz e, düzgün doğrusal hareketle ilgili olacak. E, daha önce temel kavramlardan bahsedildi. Bu konuyu biliyorsunuz T Y T'de karşınıza gelecek. A Y T'nin de temelini oluşturacak bir konudur. Burada e, yani bu de videomuzda sadece sabit hızlı hareketi, bununla ilgili konum zaman ve hız zaman grafiklerini öncelikle inceleyeceğiz. E, şimdi başlayalım. E, neler var? Bakalım, öncelikle şunu not edelim bir kenara. Şimdi bazı sorularda karşınıza geliyor. Cismin eylemsizliği her zaman vardır. Örneğin cisim duruyorsa eylemsizliği var mıdır? Vardır. Ee, bir cisim hareket ediyorsa, yani sabit hızlı olabilir, ivmeli olabilir, yine eylemsizliği vardır. Her durumda cismin eylemsizliği vardır. Bu bir kuvvet değildir. Buna dikkat edelim. E, sabit hızlı hareketi dedik, anlatacağız. Öncelikle sabit hızlı harekette neler var? Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Yani biz biliyoruz ki sabit hızlı hareket edebilmesi için üzerine etkide net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla net kuvvet sıfır olunca ivmesi de sıfırdır. Yani cismin hızında herhangi bir değişme yoktur. Bunları biliyoruz. E, cismin hızını nasıl değiştirebiliriz onu biliyoruz zaten. E, eğer ivmesi varsa hızı değişiyor veya hareketin yönü. Yani cismin hızını ivme ile veya hareketin yönünü değiştirerek değiştirebilirsiniz. Hız kavramları ivme ve yönle değişir. Ona dikkat ediyoruz. Burada doğrusal yörüngede sabit hızla hareket eden aracın konum zaman grafiği şekilde. E, dikkat ederseniz açı hiçbir şekilde değişmiyor. Yani sıfır noktasından e, bir referans noktasından başlayıp X konumuna gelmektedir. Bir T zamanı içerisinde buradaki yerdeğiştirmenin zamana oranı konum zaman grafiğinde eğim, yani cismin ortalama hızını verecektir. Yani bu hız dediğim zaman aslında ortalama hızdan bahsediyoruz. Ortalama hız eğime eşittir. O da delta x bölü delta t'dir. Bunu biliyoruz. Şimdi e, bakın bu açı değişmediği zaman, yani eğim açısı değişmediği için ortalama hızda değişme olmamıştır. Yani cisim sabit hızla hareket etmiştir demeniz gerekiyor. Şimdi eğer konum böyleyse cismin e, hız zaman grafiği ne olur? E, hızında herhangi bir değişme yok. Bu sıfırdan herhangi bir pozitif yönde x konumuna gittiği zaman e, yine hızında herhangi bir değişme yok pozitif yönde. Bu zaman ekseninin altında olsaydı negatif yönde gitmiş olacaktı.
Sabit hızla hareket eden cismin hız zaman grafiği altındaki alan yer değiştirmeyi verir. Yani e, konum zamanın eğimi ortalama hızı veriyorken hız zaman grafiğinin altındaki alanda e, yer değiştirmeyi verecektir. Burada yer değiştirme pozitif yöndedir. Dikkat edin, zaman ekseninin üstünde. E, o da hız çarpı e, zaman aralığı. Ne kadar zaman süresinde hareket etmiştir. İşte grafikte taralı alan yer değiştirmeyi verir söyledik. E, buradaki e, pozitif yönde hareket ettiğini düşünerek bunu aldık. Yani bir cisim negatif yönde hareket ediyor olsaydı bu zaman ekseninin alt tarafında olmuş olurdu. Yani şöyle bir konum zaman olmuş olurdu. Dolayısıyla hızında da zamanın altında bir değeri olmuş olurdu. Biz sadece pozitif yönü düşündüğümüzde tersinde de yani simetrik olarak negatifi düşünebilirsiniz. Şimdi basit bir şekilde sorularımız var. Onlara değineceğiz. Burada e, belki size basit gelebilir ama yani e, dikkatle incelerseniz belki kaçırabileceğiniz noktalar olmasın diye söyledik. Konum zaman grafiği verilmiş cisme ait hız zaman grafiğini çiziniz. Şimdi hız zamanı çizmeden tabii ne kadar yer değiştirme yapmış bunu görelim. Başlangıç konumu sıfır, son konumu yirmi. E, yer değiştirmemiz neydi? Biliyoruz yer değiştirmemiz delta x, x son eksi x ilkti. O da yirmi eksi sıfırdan yirmi metre pozitif yönde yer değiştirmiştir. Dolayısıyla biz hız zamanı çizdiğimizde hızı verelim. Metre bölü saniye olarak birimi. Ee, hızı bulabilmek için eğimden yararlanıyoruz. Biliyoruz burada eğim nedir? Delta x nedir? yirmi. Delta t ne kadar? beş. Delta x bölü delta t'den dört metre bölü saniye çıkacaktır. Pozitif yönde eğim sabittir. Çünkü e, hiçbir şekilde bakın açı değişmiyor. Yani hep aynı açı şuradaki açıyla aynı olacaktır. Dolayısıyla hızının sabit olduğunu biliyoruz. E, yirmi bölü beşten dört çıkacaktır hızı. Bunun da Ne kadar sürede? beş saniyede aldığını biliyoruz. Eğer e, zaten hız zaman grafiğinin altındaki alanda yer değiştirmeyi vereceği için şu alanın çarpımı zaten yirmi, yer değiştirme ne kadar? yirmi olduğunu yine test edebilirsiniz. Yer değiştirmemiz yirmi metreydi. Pozitif yönde tabii ki. Şimdi yine basit bir şekilde tabii sıfır konumundan değil de artı iki konumdan artı altı konumuna giden e, bir araç iki saniyede. Bunun için yer değiştirme nedir? Yer değiştirmemiz son konumdan ilk konumu çıkarıyoruz. dört metre olacaktır. Ortalama hızımız, ortalama süratten bahsetmiyorum, ortalama hızımız yer değiştirmenin, bakın şurada bir üçgen yaptığımızda yer değiştirmemiz dört metre, zamanımız burada iki, delta x bölü delta t'den bu da dört bölü ikiden iki metre bölü saniye pozitif yönde eğim olduğundan hızı sabit ve iki olarak bulabiliyoruz. Hız zaman çizdiğimizde iki metre bölü saniye pozitif yönde ve sabit olduğunu kaç saniye? iki saniyede gitmiştir. iki metre bölü saniye. Dolayısıyla T zamanı bu şekilde yazıyoruz. Yine ne kadar yer değiştirdiğini görüyoruz. Burada dört delta x dört metre kadar yer değiştirdiğini yine e, görüyoruz. Bu şekilde basit sorularımız e, tabi giderek biraz daha zorlaştıracağız. Örneğin yine konum zaman grafiği verilmiş. Eksi otuz metre konumundan artı otuz metre konumuna gelmiş bir e, araç düşünün. Burada eğim değişmiyor. Bakın dikkat ederseniz yine eğim aynı her tarafta. Yani hızı sabittir. Yer değiştirme ne kadar? Son konumdan ilk konumu çıkarıyor. Son konum otuz. Eksi. İlk konum ne? Eksi otuz. Dolayısıyla eksi eksi buradan artı otuz olacaktır. altmış metre yer değiştirmiş olacaktır. Ortalama hız biliyoruz. Yer değiştirmeyi delta x'i delta t'ye bölüyoruz. Buradan da altmış bölü toplam geçen zamanımız altı olduğundan on metre bölü saniye hız çıkmış olacaktır.
Hız zaman grafiğini nasıl çiziyoruz? Hız zaman grafiğini de aynı şekilde metre bir saniye yazalım. T'yi ekleyelim. Pozitif çıktı. Dikkat ediyoruz. Zaten pozitif yönde hareket ettiğini görüyoruz. Eksi otuzdan artı otuza. X eksenini düşünün. Dolayısıyla hızı sabittir ve ondur diye kaç saniyede? altı saniyede gitmişti. Yani bu zaten eğim hep aynı olduğundan herhangi bir üç saniye aralığı da aynı değeri verecektir. Hız zamanı bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi bu pozitif yönde giden, bu da negatif yönde giden bir araç. Artı kırk konumundan eksi kırk konumuna e, yatay eksende düşündüğümüzde, dolayısıyla burada yer değiştirmemiz ne kadar? Son konum x son eksi x ilk, tekrar diyoruz. Son konum eksi kırk, ilk konum artı kırk. Dolayısıyla buradan da eksi seksen metre yer değişmiş. Bakın dikkat edin, burada negatif yönde. E, ortalama hızımız zaten eksi seksen bölü geçen zaman dört olduğundan eksi yirmi metre bölü saniye çıkacaktır. Hız zaman grafiği için de e, yirmi değeri fakat negatif yönde hızımız. Tabi bunların birimlerini yazıyoruz bu şekilde. Negatif yönde hızı sabit. Yani burada eğim hiçbir şekilde değişmediği için negatif yönde eksi yirmi metre bölü saniye hızla gidiyor. Buradaki yer değiştirmeyi yine zamanı dört aldığımızda eksi seksen metre yer değiştirme olmuş görüyoruz. Peki konum zamanı bu şekilde verilen bir cismin hız zaman grafiği nasıl çizilir? Şuraya dikkat edin. Hemen bu şekilde gördüğümüzde burada pozitif bir eğim var. Burada negatif bir eğim var bakın. Yani pozitif bir değeri zamana bölüyorsunuz. Burada son konumda ilk konumu çıkardığında negatif çıkacaktır. Dolayısıyla şu x'tir. Şurası t'dir. Yani şuradaki hız v bir x bölü t. Şurada eğim yok. Yani hız sıfırdır. Burada ise son konumdan ilk konumu çıkarıyoruz. Yani sıfır. Son konum sıfır, ilk konum x. sıfır eksi x'ten eksi x bölü zaman aralığı t olduğu için buradaki de v, şu v iki olsun, şu v üç olsun. Yani bir zaman ekseninde hızı gösterdiğimizde önce hızı sabit pozitif yönde, tabi buna v dersek mesela, T sürede. Burada hız sıfır. Dikkat edin, hızı sıfır bu şekilde olacak. Tam zaman eksenin üstünde iki T'ye kadar. Negatif yönde, yani bu da eksi V olacak. Eğer buna artı V dersek bu eksi V olacaktır. Dolayısıyla şu üç T zamanına kadar da eksi V değeri olmuş olur. Yani burada hızı artı V iken burada duruyor. Konum sabit eğimi yok. Burada ise negatif yönde bir eğim olduğundan hızı da negatiftir diyoruz. Sabit hızlı hareket yapıyor bunlarda. Burada ise hızı sıfırdır. Şimdi altıncı soruya geldiğimizde burada hareketin toplam yer değiştirmesi ve toplam yolu soruyor bize. E, bu tarz sorular bakın T Y T'de bekleyin gelir. Toplam yer değiştirme delta x. Son konum neresi? Son konuma bakıyoruz. yüz. İlk konum neresi? sıfır. Demek ki yüz metre yer değiştirdi. Yol nedir? Ne kadar yol gittiyse topluyoruz. Bakın. kırk gitti, altmış daha gitti, durdu. Burada yirmi daha gitti, yirmi daha gitti. Yani yirmi geri geldi, çıkarmıyoruz. Yer değiştirme yapmıyoruz. Yol gittiği zaman hepsini topluyoruz. Şuradaki aralıkların hepsini topluyoruz. Dolayısıyla ben şöyle hepsini toplayıp buraya gelene kadar zaten yüz yirmi yapar. Artı bir de yirmi geriye gelmiş. yüz kırk metre yol almış diyoruz. Peki gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuz da şu şekilde. Hız zaman grafiği verilen bu aracın e, şimdi T sıfır anında bir başlangıç noktası olarak düşünün. Yani sanki e, sıfırdan işte buna pozitif yönde gittiğini görüyoruz. Şöyle gittiğini kabul ediyoruz tabi. Hız zaman grafiği verilmiş, konum zamana çevirmek istiyorsak hız zaman grafiğin altındaki alan yer değiştirmeyi verir. Yani şuradaki alanlar yer değiştirmeyi verir. Buradaki yer değiştirme yok, sıfır. Burada yer değiştirme toplamda bulunabilir. Nedir? Şurası on çarpı ikiden yirmi metre yer değiştirmiş. Şurada da beş çarpı bakın sekiz eksi dörtten dört, yirmi metre daha gitmiş. dört ile sekiz arasında. Dolayısıyla ben konum zamanı çizdiğimde şöyle T'yi de eklediğimizde başlangıcı sıfır kabul ettik önce. Ne kadar yer değiştirmiş pozitif yönde? Eğer hızı sabitse konumu düzgün olarak artacaktır.
Kaç saniye? iki saniyede ne kadar gitmiş yerdeğiştirme? yirmi. Sonra bakın hızı sıfır. Hızı sıfırsa eğim yoktur. Duruyor yani. Ne kadar? iki saniye daha. dörde kadar. dört ile sekiz saniye arasında yirmi metre pozitif yönde yer değiştirmiş ve yirmi daha ekliyoruz. kırk yapıyoruz. Tabii ekleyerek gideceksiniz. dört saniye ekleyerek sekize geliyorum. Buradan dikkat ettiğinizde zaten yine eğimden yirmi bölü dörtten hızının beş olduğunu, burada yirmi bölü ikiden, yirmi bölü ikiden hızının on olduğunu görüyorsunuz. Hız zaman grafiği bu şekilde verilen aracın konum zamanı bu şekilde çizilebilir. Şuna dikkat edecek. Konum zamanın eğimi hızı verecektir. Hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi verecektir. Oradan da konuma ulaşabiliriz. Yine benzer bir soru. Daha iyi anlaşılsın diye yine hız zaman grafiğini çizeceğiz. Tabi aynı soru tarzı. Yine başlangıç noktasını sıfır kabul ederek pozitif yönde hareket ettiğini görüyoruz. Şunu biz kabul ediyoruz. Yani soruda söyler size nereden başlayacağını. Eğer artı iki derse biz burada artı ikiden başlayacağız. sıfır kabul ediyoruz şimdi. Ne kadar yerdeğiştirme olmuş? Hız zaman grafiğinin altındaki alan yerdeğiştirme vereceğinden buradaki yüz metre yapacaktı. yirmi çarpı beşten. Burada yerdeğiştirme alanı yok. sıfır yerdeğiştirme. Dolayısıyla şu alanda da kırk çarpı ondan dört yüz metre yer değiştirmiştir. Yani pozitif yönde önce yüz metre gitmiş. Ne kadar? beş saniye yüz metre gitmiş. Sonra on saniye durmuş. Yani hızı sıfır. on beşe kadar durmuş. Ondan sonra dört yüz metre yer değiştirmiş. Pozitif yönde. Şöyle yirmi beş saniyeye kadar. Şu da konumdur tabi. Yer değiştirmesi burada dört yüzdü. Ekleyeceğiz. Yani yüz artı dört yüzden beş yüz metre olacaktır. Toplam yer değiştirmesi. Yani bu eğimden yine yüz bölü beşten şurada hızının yirmi olduğunu, ayrıca şurada eğimden dört yüz bölü ondan hızının kırk olduğunu görebiliyorsunuz şuradaki eğimden.
Gelelim dokuzuncu sorumuza. Şimdi bazen birimler tabi dönüştürülürken kilometre verebilir, metre bölü saniye olarak istenebilir ya da metre bölü saniye kilometre bölü saat olarak sizden istenebilir. Bunlar arasındaki dönüşümler sorulduğunda bu hız birimleri arasında bir metre bölü saniye üç nokta altı kilometre saat bağıntısı var. Buna göre bu eşlikleri görelim. Bu her zaman doğru bir ifade zaten. Yani bir metre bölü saniye üç nokta altı kilometre bölü saat ise otuz altı kilometre saat kaç metre bölü saniyedir? Yani şunu on ile çarptığın zaman burası da on olacaktır. Dikkat ederseniz bazı sayı tipleri hep karşımıza gelecektir burada. E, iki katına çıkmış yirmi. Yine üç katına çıkmış otuz, dört katına çıkmış kırk ve beş katına çıkmış elli metre bölü saniye olacaktır. Yani sizde eğer elli metre bölü saniye hız verildi, bunu kilometreye çevirmek isterseniz yüz seksen kilometre saat olacaktır. Eğer bunun yarısı doksan kilometre saat verilmişse yirmi beş metre bölü saniye olacağını bilmelisiniz. Şunu bildiğinizde zaten işlemi yaparsınız. E bazen bu tarz sorular da karşımıza geliyor. Son olarak bu soruyu da yaparsak hemen hemen e, ufak tefek bazı şeyleri anlatmış olmuş oluruz. Bu e, A noktasından B noktasına gidip B noktasına tekrar A noktasına gelen bir araç düşünün. A'dan B'ye otuz metre bölü saniye hızla gidip B'den A'ya da on metre bölü saniye süratle geri geliyor. Yani bunlar e, işaretini vermediğimiz zaman sürat diyeceğiz. Peki ortalama sürat nedir? Hmm, toplam yol bölü toplam zaman diyeceğiz. Bakın ortalama sürat. Toplam yol ne kadar? Gitti, geldi. iki x kadar yol gitti. Toplam zaman bir gidiş bir de geliş zamanı var. Burada süratleri farklı olduğu için gidiş zamanı yol bölü hızdan x bölü otuz olacak. Gelişi de x bölü on olacaktır. Dolayısıyla burada payda eşitlemesi yaparsak iki x çarpı üç birden e, otuz ile çarpar da dört x yapar. Yani on beş metre bölü saniye olur.
Ya da bunun daha bir kısa yolu var. Şunun e, kısa yolu aslında ortalama sürati şöyle bulabilirse eğer bir e, doğrusal yörüngede gidip geliyorsa iki çarpı V bir çarpı V iki bölü V bir artı V iki diye düşünebilirsin. iki çarpı otuz çarpı on çarpı hızlarını çarpıyorsun. Hızlarını topluyorsun. Buradan da zaten üç yüz kırk on beş metre bölü saniye çıkıyor. Yani bizim ya bunun basit kavramlar ama e, ortalama hızı bulmak istersek şöyle yapacağız. Yer değiştirmeyi bulmamız lazım. Hız yer değiştirme bölü zamandı. Eğer yer değiştirme bize neyi veriyorsa zamana oranlıyoruz. Gidip tekrar aynı yere gelen bir aracın yer değiştirmesi sıfırdır. Yer değiştirmesi sıfır olduğu için ortalama hızımız da sıfır olacaktır. Ortalama sürat vardır. Dikkat edin. Ortalama sürat var ama ortalama hız yok. Neden e, sıfır? Yani A'dan B'ye gitmiş olsaydı bir ortalama hızı olacaktı. Ya da B'den A'ya gitmiş olsaydı yine ortalama hız olacaktı. Ama tekrar aynı yere geldiği zaman biliyorsunuz ortalama hız sıfırdır. Yer değiştirme sıfır olduğu için. Bu tarz sorular sınavlarda geliyor. Dikkat edin. Özellikle şu yuvarlak şekilde şöyle A noktasından tekrar gidip aynı yere geldiği zaman yer değiştirme sıfırdır. Bunun e, hızı sıfır olur ama sürati sıfır olmaz. Buna dikkat edin. Sınavda sıkça yani üç beş defa son yıllarda özellikle üst üste soruldu. Bu yuvarlak şekillerde genelde geldi. Bir de grafik olarak da şunlara en son değineyim. Aradan çıkaralım. Şimdi eğer konum zaman verilir. Mesela şöyle bir şey olsun. Şu noktaları belirleyelim. Bir de şuraları belirleyelim. Şimdi T, iki T, üç T, dört T, beş T zamanları olsun. Konum zaman grafiği verilen bir aracın işte konumu şu şekilde değişmiştir. Ee, hangi zaman aralıklarında yön değiştirmiş dendiğinde zaten e, tam tepe noktalarda yani zikzakın tam dönüş yerlerinde yön değiştirmiş oluyor. Bakın bir negatif yönde gidiyordu, pozitife döndü, pozitif yönde gidiyordu, negatife döndü. Yer, e, yön değiştirme yerlerini size çiziyorum. Bak. Şunlar yön değiştirme.
Şuralar yön değiştirme. Ne zaman? Konum varken. Yani konum zamanda o zikzakların tepe noktaları yön değiştirmedir. Peki bu hız zaman olsaydı, hız zaman olsaydı ne diyecektik? Hız zaman olduğu anda siz şunu düşünün. <clears throat> Zaman eksenini nerede kesiyorsa oralarda yön değiştirmiş. Bakın, hız zamanda zaman eksenini nerede kesiyorsa orada yön değişmiş. Bak bir, iki, üç, dört, beş defa yön değiştirmiş demektir. Ama burada mesela düşünün bir, iki, üç, dört, beş. Yine bu tarz sorularda karşımıza gelmiştir. Buna da dikkat edelim. Özellikle yön değiştirmelerde şuraya bakacağız. Konum mu, hız mı? Hızsa zaman eksenin üzerine bakacaksınız. Konumsa piklere bakacaksınız. Yani o zikzakların tepe dönüş noktalarına. Şimdi bu konumuzu bu şekilde hallettik. Ee, <clears throat> yine basit sorular tarzına gittik ama e, daha sonraki e, videomuzda yine bu konunun devamı olan ivmeli harekette işte hızlanma, yavaşlama gibi kavramlar var. Onlardan bahsedip ondan sonra Newton hareket yasalarına geçeceğiz. E, bu süre zarfında e, belki basit olmuş olabilir size e, bu soru tarzları ama yine de yararlı olabilecek bilgiler barındırdığına eminim. E, siz bunlardan da yararlanabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.